YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon garantiye gönderme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Samsung telefon ürünü garanti kapsamında tamir olabilmesi için garanti belgesi veya fatura mutlaka servise ibraz edilmelidir. İlgili servis adresine kargolanması gerekiyor. Yani Samsung telefonunuzu garantiye göndermek istiyorsanız burada garantilerin e, biliyorsunuz il listesi bulunmaktadır. Yani e, il ve ilçelerde e, garantinin adresleri var. E, burada işte sizlere e, kargo e, numarası ile birlikte gönderilmesi gerekiyor. Garantiye göndermek için mutlaka faturasının garanti belgesinin yanında bulunması yeterli olacaktır. Bu sayede Samsung telefonunuzu e, garantiye gönderebilirsiniz. İlgili Samsung e, tabii ki servisine garanti olarak göndereceksiniz cihazınızı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.